Arkadaşlar şimdi bir deste seç yapmak istiyorum. Ee, biliyorsunuz Perşembe böyle uğurlu rengi Perşembenin turuncudur. Orange giydim, turuncu giydim ve size bir kahve falı bakmak istiyorum. Laro Tarot bakmak istiyorum. Osho'nun turuncu kartına bakmak istiyorum. Ve sevgili Nilgün'ün Küçük Turuncu kitabından bir bölüm okumak istiyorum. Müsaade ederseniz. Diyor ki arkadaşlar, başarı başarıyı getirir. Şimdi bakınız Nilgün çok önemli bir yazarımız biliyorsunuz. Diyor ki şu anı değerlendir, anda kal. Şimdinin kitabını yazmış. Harika bir kitap. Nilgün'ün küçük serilerinden birisi. Arkadaşlar şu anda içinizde birçok versiyon var. Birçok kişilik geziyor ama farklı yorumlar yapıyorsunuz. Bir türlü başlamaya cesaret edemiyorsunuz. Küçük başarılardan zevk alaraktan adım adım başarıya gidin efendim. Önce küçük olanları başarın ve korkunuz şunlar. Yapamazsam ne olur? Yaparsam ne olur? Olursa ne olur? Olmazsa ne olur? Hep içinde bir gelgitler var. Bir şeyi yapmadan bilemezsin, deneyeceksin, biliyorsun, sonucunun ne olduğunu deneyimleyeceksin. Sadece bir adım atman yeri yeterli. Yani geç kalmış değilsin. Ne zaman istersen o adımı atabilirsin. Şimdi başarılı olmaktan korkmayın. Bu fizyolojik, psikolojik, ekonomik ve de aynı zamanda toplumsal bazı birikimler gerektirir. Hazırsan, neyi istiyorsan anı değerlendir. Bir daha dönüşü olmayacak efendim. Ölümlü dünyada yaşıyoruz. Allah herkese istediklerini yapmayı nasip etsin. Faniyiz arkadaşlar. Bir an evvel işe koyul ve turuncunun verdiği coşkuyu hayatına kat. Hadi denemeye hazır mısın? İçinden ne geçiyorsa dene, başaracaksın. Arkadaşlar önce kahve falıyla başlamak istiyorum. Deste seçi değerlendireceğiz. Sonra Laro tarotu bakacağım. Sonra da Osho'nun tarotunu bakacağım. Şimdi kahve falına şöyle bir el attığımda bakalım neler oluyor. Ay arkadaşlar böyle bir dinozor gibi bir şey. Yani yaşlıca bir insan sanki bütün negatifini sana göndermiş gibi. Yani yaşlı ama çok hani bilge bir yaşlı değil. Olgunlaşmamış bir yaşlı, canını sıkmış, biraz e, Dert etmişsin bunun yaptıklarını. Sanki bir bardakta sıkışmış gibisin. Bu sıkışmış enerjiyi atacağını görüyorum. Yolunu gözlediğin birisiyle kavuşma, anlaşma ve aynı zamanda karşılıklı konuşmaların olacağını gösteriyor. Karşılıklı konuşma ziyadesiyle seni mutlu edecek. Ve burada bir çam ağacı görüyorum arkadaşlar. Dileğinizin, isteğinizin gerçekleşmesi için bir süre geç, geçmesi gerekiyor. Çam ağaçlarıyla dolu bir yer, özgürlük ya da istediğiniz bir mekan, bir yer, çam ağaçlarının çok olduğu bir yerden bir haber alacağını görüyorum. Nazar enerjisi oluşmuş. Nazar ve negatif enerjiden dolayı bir türlü ilerleyememişsin. Hayırlısıyla bak şurada da iki kişi, biri şişman gözlüklü bir bey, bir de uzun saçlı bir kadın. Genç bir kadın. Sanki bunlar birbirleriyle iletişime girmişler, senin önüne bir engel koymuşlar gibi. Bu engellerden yakın zamanda kurtulacağını söylemeliyim. Arkadaşlar, dörtlü bir vade veriyor. Dört gün, dört hafta, dört ay içerisinde bir resmi evrak, bir alışveriş, her neyse lehinize olmak üzere gerçekleşecek. Onu bırakma lütfen. Gerçekleşeceğinden emin ol. Hayırlı telefonun var ve deniz atı çıkmış arkadaşlar. Bu da bereketli bir süreç. Az bir para gelecek ama bereketini göreceksin. Rabbimin izniyle bereketli günlere yaklaştığını göz- gösteriyor. Şurada arkadaşlar bir hasta yatıyor. Ama şey bir hastalık değil yani. Nasıl diyeyim? Basit bir ameliyat iyileşeceğini gösteriyor. Ucuz atlattın denecek. Ve kavga dövüş eden bir karı koca görüyorum arkadaşlar burada. Çocukların önünde ve çocuklar gerçekten bu duruma çok üzgünler. Arkadaşlar ya çocuklarınızın önünde kavga etmeyin ya da hiç kavga etmeyin. Çünkü burada çocuklar bundan olumsuz etkileniyorlar. Aynı zamanda atlı görüyorum, muradınız olacak ama tartışmalardan, negatif söylenmelerden uzak durmanız lazım. Atlı her isteğinin yerine geleceğini, sabretmen gerektiğini bize anlatıyor sevgili dostum. Ve midye arkadaşlar, midye görüyorum. Bu da kesinlikle hani uyumlu bir ilişkiyi anlatır midye. Bereketli bir süreç, uyumlu bir ilişki sana çok güzel günleri vaat ediyor efendim. Şimdi geçiyorum arkadaşlar Laro Tarot'a. Bakalım Laro Tarot'u seçenlere neler var. Hadi bakalım, hazır mısınız? İnşallah hazırsınızdır.
Evet. Evet. Hayallerin gerçekleşmek üzereyken bir hayal kırıklığı. Ama henüz vakit geçmedi. Hayal kırıklığına uğratmışlar. Nankör insanlar sana böyle acıyı yaşatmışlar. Ama bu yalanlar ve yılanların sonu gelmiş. Kesinlikle bu anahtarı alacaksın. Bak, güzel, mutlu bir evlilik, mutlu, başarılı bir iş. Seni e, yalanlarla hayattan bezdirenler, sana hayatı zindan edenlerin e, inanır mısınız arkadaşlar? E, yalanlarla, yılanlarla kendiler uğraşacaklar. Bakınız, hayal kırıklığı ve yalan yan yana arkadaşlar. Herkes kazdığı kuyuya kendisi düşüyor. Ama burada şu üzücü, etraf seni suçlamış sevgili dostum. Bunu değil, seni suçlamış. Böyle sıkıntılı süreçlere sebep olan birisi şu an pencere arkasından seni seyrediyor. Senin acılarınla alay ediyor. Bununla besleniyor. Ben buna şunu yaptım, ben buna şunu yaptım gibi övünen biri var. İşinde, aşk hayatında nerede ne kötülüğü yaptıysa kötülükle beslenen biri. Ama Allah bu ya, hançeri batırıyor yüreğine. Kesinlikle efendim. Sana kötülük eden birisinin çekeceği bir dönem. Aynı zamanda bir yolun açıldığı yola gideceksin. Arkadaşlar, demir gibi kuvvetli olacaksın. Gerçekten bir bu moral bozuklukları, bazı yaşanan nankörlükler seni yerle yeksan etmiş ama merak etmeyesin. Bunların tamamını atlatacağını görüyorum. Kendine çeki düzen vermenle beraber haydi hayırlısı diyeceksin. Ya nasip diyeceksin. İleri doğru hamleler attığını, kendine çeki düzen verdiğini, sıkıntılı süreçleri sonlandırdığını görüyorum. Daha ne olsun efendim. Bir de arkadaşlar, perde arkasında düşmanlar var. Bakınız, komşulara özellikle dikkat edin. Çok dedikoducu tarzı insanlar var. Onlara karşı dikkatli olmanızı öneriyorum. Osho Tarot'a bakıyorum. Evet, fırlayanı almak zorundayım.
Evet. Bakalım neler var sırada. <laughs> Arkadaşlar, hmm, yalnızlık, tövbe, kahkaha, nihai kaza ve e, cehennem kapıları, hayal ve yan, e, yansızlık, tarafsızlık yani ve kendi kendini kabullenme, inzivaya çekilme ama huşu içinde dua etme. Şimdi arkadaşlar tövbe ve huşu içinde dua etme peş peşe. Bir konuda tövbe edeceksin. Tövbe ben daha olmayacak duaya amin demeyeceğim. Tövbe ben daha böyle kötü insanları hayatıma koymayacağım diyorsun. Gerçekten bir şeylerden tövbe ettiğini, hatalarını gördüğünü gösteriyor. Bakın hatalar. Ve bu hatalar seni varlık içinde yokluk yaşatmış. Bu hatalar ki sana cehennemi yaşatmış. Ve cehennemin kapıları açılmış. Görüyor musunuz? Cehennemin kapılarını yaşatmış arkadaşlar. Çok sıkıcı, çok hengameli bir dönem ve gerçekten çok sıkıntı veren olaylar olmuş. Bir an evvel dur, kendine gel, bir yoğunlaş, hatalarını anla, hatalarından ders al. Ve bir hayalin gerçekleşmek üzereyken onu bırakma. Hayal kırıklığı yaşatanlar var. Çünkü bu hayal kırıklığını yaşatanlar, sana kötülük edenler ve sana cehennemin kapılarını açanlarla aynı. Hayal kırıklığını yaşatan da aynı kişiler, cehennem kapılarından seni sürükleyenler de aynı kişiler. Fakat bir dolunayda onları terk ediyorsun. Eski düşünce kalıplarını, eski düşüncelerini yok ediyorsun. Geçmişte bırakıyorsun ve yeni bir döneme girdiğini, kendine çeki düzen verdiğini görmekteyim ve mutlulukla huşu içinde yaptığım bir dua kabul olmuş. Evlenme, çocuk sahibi olma ve ailenle mutlu bir ilişki görüyorum efendim. Durma, bunu kabul et. Ve hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Deste seçilerle devam edeceğiz. Beğenip likelamayı lütfen unutmayın. Emeğe saygı adına. Hoşça kalın, dostça kalın efendim.